Merhaba arkadaşlar, hayırlı günler herkese. Ne yapıyorsunuz? İyisinizdir inşallah. Ben bugün mutfağımın perdelerini yıkadım. Tülünü taktım öyle de şunu da ütüleyeceğim. Bu çok kırışmış. Öteki tülü kırışmamış. Sigara falan içildiğinden şey yapmış, kararmış biraz. Bir de Dilan geçen çikolatayla elini değdiydi. Onun için yıkadım. Şöyle ütüleyeyim dedim. Ütü masama ütümü sürükledim, geldim buraya. Ben de hastalamışım. Çocuklardan geçmiş herhalde hastalık. Ütü yaptığım yerde soğuk olduğu için burada yapayım ütümü dedim. Yapma kızım. Kırılır ama kırılır, yapma.
Yapıyor. Yemiyor.
Kırılırsa lamba takamazdık, yapma.
Yemiyor.
Sizler neler yapıyorsunuz? İyi misiniz?
Ama düştü.
Düşürme işte. Grip olmuştum herhalde. Kafam ağrıyor. Burnumu, burnum sızlıyor. Sonra doktora götüreyim dedi de gitmedim. Kızım yapma diyorum, yapma.
Yapıyor.
Bak kızacak abiler, yapma. Tamam. Yapma anne. Şu ütüyü çekeyim biraz şöyle. Kapı yetişmeden. Dilan. Haydi onu koy kızım, sehpamıza koy. Gel de bay bay yap ablalara, gel. Herkese merhaba de.
Yama.
Gel bu tarafa gel azıcık. Gel kızım. Buraya benim yanıma gel. Yanıma gel Dilan. Şuraya yanıma geç. Şuraya yanıma geç. Merhaba hadi.
Yama.
Oradan görünmüyor ama yanıma gel.
Ya.
Ha, oradan görünmüyor ki, gel yanıma. Siz de ütüler misiniz perdelerinizi, güneşliklerinizi? Dur kızım. Ben bazen öyle takıveriyorum, bazen de çok kırışınca böyle ütülüyorum.
Anne basıyor.
Basma anneciğim, basma. Tamam az sonra bas, dur da.
Anne bas.
Ütüde nasıl ses çıkarıyor ya kızım.
Anne sonra basıyor.
Tamam elleme şimdi. Şimdi elleme, bırak.
Anne.
Az sonra bas, tamam. Hani bay bay yapmadın ki sen ablalara, gel. Bak buradan görünüyor, gel hele. Hadi bay bay yap. Merhaba hadi.
Yapa.
Ne yapıyorsunuz de.
Yapıyor.
Ben hastaladım de.
Ben hastayım.
Anneme geç dedi. Annem de hastaladı dedi.
Anne ben hastayım. Anne de Dede.
Çocuklar dayanamıyor hastalığa da biz dayanıyor yine vallahi. Gece kaç kere uyanıyor çocuk hastalıktan, öksürüyor öyle. Onlar hastalamasın da biz hastalayalım. Biz yine atlatırız.
Anne bu ne?
Şurup içe iyice diksindiler iyice şuruptan.
Anne bu ne?
Koy anneciğim onu koy.
Alttaki sonunda.
Ben normalde daralıyorum zaten. Nefes darlığı var ya. Hastalayınca iyi de, iyice daralıyor. Doktora gittiydim. Doktor bana bir hap verdi. İki gün kullandım. Faydasını göremeyince hapı bir daha da yutmadım. <laughs>
Anne başlıyorum. İki adet.
Hap yutmayı sevmiyorum arkadaşlar. İçimi bulandırıyor hap. Bak son evde hep saatinde yutar hapı. Hiç aksatmaz saatini. Kaynanam da öyle, Soner de öyle. Bir de ben sevmiyorum işte. Bırak anneciğim Dilan. Bırak fıstığı. Bir bakayım ona. Sen niye bu kadar yaramazsın? İyi. Bir dakika durmayın Dilan. Kart alırsan abi kızar ama sana. Eymen kızarsan Eymen. Gel.
Anne bunu taktı mı?
Ben onu taktım kızım. Fiş o fiş ütüleyim diye taktım.
Hiç.
He fiş fiş. Fiş anneciğim. Gitme soğuk orası bak hastasın gel buraya. Şunu ütüleyim de beraber gidelim tamam mı? Çekil kızım. Bunları mı kokluyor? <laughs> Güzel kokuyor mu? Perdeler de mis gibi kokmuş yumuşatıcıyla. Bazıları perdeler beyazlasın diye içine sirke katıyorlar. Ne bileyim tuz, şeker katıyorlar. Yani kek yapar gibi. Ben hiçbir şey katmam. Bir yumuşatıcı bir de tursi. Zaten benim güneşliğim krem rengi olduğu için beyazlamasına gerek yok.
Anne ben babamı ağladım geçtim dedi.
Ne kızım?
Babamı geçtim. Aşağı geçtim gittim ayağıma ne? Koş gittim.
He, baba seni götürmedi diye ağladın mı?
Ayadan bana dedin.
Takip ettim.
Bir dahakine git kızım, oyuncaklara gitsin. Şunu çekeyim şuradan da.
Tamam. Tamam. Yes, yes. Tamam, hayır. Bu da abi, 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 bu da anneanne, bu da bu da alo. Bu da bu da bu da bu da bu da alo. Bu da bu da yok. Bu da alo. Bu da alo. Bu da alo. Bu da şey. Bu da alo. Bu da alo. Alo, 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 Bu da abi, bu da anne. Abu.
Arkadaşlar ben perdemi ütüledim. Yapma kızım, yapma anneciğim, ver.
Anne düş.
Tamam sen onu da kullan oynama. Şöyle sandalyeye çıkıp bakacağım. Şu masaya çıkmam gerekiyor önce. Eleştiri gelmemesi için poşetimi sereyim.
Anne, anne, anne.
Sen oynama bak onunla, oynama.
Anne.
Merdiven getireceğim. Merdiven annem de kaldı aşağıda. Onu da bulamadım. Şunu şöyle sereyim.
Ama düştü. Anne demiyor. Yine takmıyor.
Hı?
Yine takmıyor.
Ne kızım?
Takmıyor. Anne, ben de hissediyorum.
Sen takamam annem, dur. Ay inşallah düşmem buradan da. İnme kızım oradan, düşme.
Anne iniyorum. İniyorum.
Anne bak bak bak.
Düşen Dilan. Dilan da kuş gibi çıktı oturdu oraya arkamda. Ay. Kızım yakma tüpü kızım. Mutfağım mis gibi oldu. Perdelerim. Şöyle göstereyim. Balkona çıkalım yavaş yavaş. Bugün üç makine çamaşır çalıştırdım arkadaşlar. Çamaşır makinesi kafayı bozacaktı bugün. Herhalde ağzı olsa konuşabilse yeter artık kapat beni diyecek. Çiçeklerimi de şöyle güneş alsın diye çıkarttıydım. Az sonra alırım onları da içeri. Gel kızım buraya. Sabah bir de balkonumu yıkadım. Kuşlar geliyor bazen. Sofrayı çırpıyorum ya. Şöyle. Güneşimiz de vuruyor oradan.
Anne bu ne?
Hangisi kızım?
Bu ne?
Ay. Bir şey yok annem, korkma, bir şey yok. Kızım bir şey yok orada. Dilan Hanım'ın tulumlarını yıkadım. Tulum iyi oluyor gece. Üstünü açınca bile üşümüyor çocuk. Şöyle.
Bak Eymen giyiyor.
Hani Eymen?
Eymen giyiyor bak.
O Eymen değil.
Anne bak. İnde.
İyi kızım çekil. Akşam olaraktan hava da soğuyor. Kaç annem içeri girelim çekil.
Anne bak gidiyor.
Ha uçağı mı diyor? Uçak gidiyormuş da Dilan ondan korkmuş. Görünüyor mu ne bileyim uçakta. O karşıda tavuklar var bak. Bizim de tavuklarımız vardı.
Anne bak uçak gidiyor.
Yumurtlamıyorlardı.
Anne uçak gidiyor.
Yumurta vermekten çok yem yiyorlardı.
Bak uçak gidiyor.
Biz de anneme götürdük.
Gördün mü? Uçak gidiyor.
Anneme verdim tavuklarımı. Kümesimizi de yıktık.
Anne bak buradaymış.
İkide bir burnumu çekiyorum. Kusura bakma arkadaşlar. Grip olmuşsun.
Anne bak. O
Neye bakıyorsun? İyi? Uçak yok, gitti uçak. Dilan uçaktan çok korkuyor da dışarıda uçak arıyor. <laughs> Uçak mı geliyor kızım? Gelmez anne uçak.
diyor.
Gelmez gelmez, ben onu kovalarım. Ben onu kovalarım anne. Buraya gelemez ki. İyi.
Anne koyuyor.
Sen kovala, tamam, gel kucağıma. Bay bay kızım. El salla. El salla.
Anne uşak.
Abonemiz de giderek yükseliyor arkadaşlar. Herkesten Allah razı olsun. İzlenmemiz de gayet iyi gidiyor. iki bin aboneye göre izlenme normal bence.
Anne bak uşak burada.
Abone olmadan izleyenlerimiz de var herhalde. Onlar da abone olursa sevinirim.
Anne uşağa bakıyorum.
Beğenilerinizi, yorumlarınızı bekliyorum arkadaşlar.
Anne bak uşağa bak. Anne uşağa bak.
Hey kızım, uçak gitti gitti. Evine gitmiş uçak. Arkaya düşeceksin şimdi. <laughs> Arkaya döndün kameraya. Ne örüyorsun öyle?
Anne, anne uşağa bakıyorum.
Hey anne. Dur da içeri gidelim, dur.
Burada.
Ben yavaş yavaş yemek hazırlıklarına başlayayım. Az sonra gelirler okuldan, sonra işten gelir.
Anne uşak gitti. Ben de korktum.
Yemeğimizi de beraber yapıyor da her gün sıkılıyorsanız söyleyin arkadaşlar.
Uşak gitti. Ben de korktum burada.
Ben size de öneri olsun diye yapıyorum. Benim yaptıklarımdan siz de yaparsanız diye. Sıkılan olursa, izlemek istemeyen olursa söyleyin, ona göre hareket edelim beraber. Tekrardan merhaba arkadaşlar, mutfağıma hoş geldiniz. Ben bu tavukları yarım saat öncesinden marine ettiydim. İçinde sarımsak, kekik, yağ, sirke var. Tuzunu da attım. Bugün tavada tavuk yapacağım arkadaşlar. Mantarlı, tavuklu, körili makarna yapacağım. Adını da getiremedim. Şöyle ocağımı yakayım. İyice ısındıktan sonra tavuklarımı pişireyim. Tahta kaşığımı alayım şuradan. İyice ısınması gerekiyormuş tavanın. Yağımı da dökeyim. Çocuklar da yine geldi okuldan. Eşim de geliyormuş, yoldaymış. O gelmeden pişireyim de yiyelim. Şöyle biraz indireyim, siz de görün ben yaparken. Hı. Mantarımı da doğradım böyle.
Tavuklarımı dökeyim yavaş yavaş da. Tavuğum hafif renk değiştirdi arkadaşlar. Şimdi mantarımı dökeyim. Birazcık da bundan sotelensin. Sotelenirken ben makarnamı sos yapayım. Makarnamıza körimizi ekleyelim arkadaşlar. Köriyle beraber pişecek. Şöyle karıştırayım bunu. Bu pişecek. Bunun da ayrı sosu var. Bu da köriyle zeytinyağını açtım biraz. Bunu da buna katayım. Ben de bu yemeği ilk defa yapıyorum. Çocuklar da yemedi hiç. Çarşıda yedik de evde hiç yapmadım ben. Şurada da yarım kremam var. Kremamın yarısını dökeceğim. Yarısını da birazdan makarnaya dökeceğim. Hı. Bir de sütümü de dökeyim şöyle. Yarım bardak. Şöyle altına kısayım biraz. Hı.
Ödev mi yapıyor? Üstümü değiştir. Bulaşıkları toplayayım şöyle de. Şöyle yerlerini değiştireyim. Bunlar çabukça pişsin. Daha makarna pişmedi. Makarnam pişti. Sosum da hazır arkadaşlar. Şunun altını kapatayım. Makarnamı da süzeyim. Şöyle. Biraz yağ koyayım. Birazcık da kekik. Dur oğlum, dökeceğim şimdi. Dur.
Bu da mısın? Bu da senin. Bu da senin.
Süzdüğüm makarnayı şöyle boşaltayım.
Abi.
Tamam, geliyor, bana yardım ediyor abim, dur. Kekiğim zeytinyağıyla yandı arkadaşlar. Ayçiçek yağıyla yumurtalar ama makarnalarım da dökülüyor bir yandan. Fazla geldi tencereye biraz. Yarım kremamı da dökeyim üstünden şöyle.
Ne yaptın anne?
Makarna.
Ya nerede?
Ya burada ya oğlum. Yarım çay bardağı da sütümü döküyorum. Bunları şöyle bir karıştıralım.
Yasin yağsını az daha dök. Az oldu yağsı. Makarnam hazır. Mantarlı tavuğum da hazır. Salatamı da yaptım arkadaşlar. Bunları tabağa koyayım, size bir sunum yapayım. Bakayım beğenecek misiniz? Şunu ortaya koyuyorum. İnşallah çocuklar da beğenir. Makarnamı da şuraya koyayım. Şöyle de göstereyim size. Mis gibi görünüyor. Ben bunları herkese göre ayarlayayım. Yemeğimizi yiyelim. Yemeklerimiz oldu arkadaşlar. Yasin'i de göstereyim size. Utangaç biraz. Şöyle dur oğlum. <laughs> Benim yanımda kalıyor. sekiz senedir benim yanımda. Yok, on iki senedir benim yanımda işte. on iki yaşında Yasin. Birkaç kişi sormuş ebesinin yanında mı kalıyor diye. Yaz tatilinde gidiyor ebesinin yanında birkaç ay duruyor. Ondan sonra okul açılınca geliyor. Hafta sonları da gidiyor bazen gezmeye işte. Sürekli benim yanımda yani Yasin. Biraz ekranlara çıkmaya utanıyor. Bizimle zor konuşuyor zaten. Ekranlara nasıl çıkıp konuşacak? İyi oğlum. <laughs> Hadi bir bay bay yap herkese. Yap oğlum. Tamam o zaman haydi sinimizi getirsin. Biz yemeklerimizi hazırlayalım Yasin'le.
Hangisini getireyim?
Kurtçuyu getirir. Şu makinenin üstüne koy. Kaşığımızı çatalımızı koy. Bugünkü videomuz da bu kadar olsun arkadaşlar. Biz yemeğimizi yiyelim. Siz de yorum yapmayı, abone olmayı unutmayın. Bir daha söyleyeyim. Abone olmadan izleyen arkadaşlarımız var. Abone olursanız sevinirim arkadaşlar. Desteklerinizi bekliyorum. Ben denedim. Güzel oldu herhalde. Bir de siz deneyin, yapın. Seversiniz belki. Allah'a emanet olun arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Dikkat edin kendinize. Yavaş olun. Kıracağım şimdi. Herkese iyi akşamlar arkadaşlar. Bay bay yapalım gel. Kendi de görünmüyor. Kolu görünüyor tek. Bay bay yapmaya da utanıyor arkadaşlar. Haydi iyi akşamlar.